Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne yani şimdi savcı dışarıda, Yiğit mi içeride kaldı? Allah'ım yarabbim, ne yapmaya çalışıyor bunlar anlamıyorum ki. Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Eğer o savcı bu işin arkasında bizim olduğumuzu öğrenirse var ya, yandık. Sen şimdi git adamlarını toparla. İyice sıkıla onları, ortalıkta fazla görünmesinler, anladın mı?
Baş üstüne ağam.
Baş üstüne ağam, emredersin ağam, ağam da şöyle, ağam da böyle. Anca bıdı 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 çene yapın. Hiçbir icraatınızı görmedim lan sizin.
Ulan herif senin için kendini feda etti. Senin burada ne işin var ya? Yazıklar olsun ya Emir.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Benim Yiğit'i orada öylece bırakacağımı mı sanıyorsun sen? Hayırdır Selim?
Ya ne yapacağız?
Yiğit'i aklayacağız.
Nasıl yapacağız bunu? Var mı bunun bir yolu? Ha? Adam suçu üstüne aldı ya.
Ben e, dosyayı inceledim. Yok işte adamlar ava çıkmış da avda işte köpek huysuzlanmış, orada yeni kazılmış bir toprak fark etmişler falan filan. Bu hikaye bana biraz tırvırı geldi açıkçası. Ben de adamların G B T'sine baktım. Bu adamların Hüsam'la bağlantısı var.
Nasıl ya? İhbar eden Seyhan değil miymiş?
Hüsam, Hakkı'nın adamı değil mi?
Evet.
Görüyorsun değil mi ya şerefsizleri? Ben biliyordum oğlum. Ben biliyordum. Benim içime doğmuştu. O Hakkı'ya güvenemeyeceğimi biliyordum. Şerefsiz köp...
Ya bir sakin ol, sakin ol. Şu an sinirlenmenin sırası değil. Akıllı davranacağız. Eğer dediklerimi yaparsak Yiğit yerine Hüsam girer içeri.
Alo.
Var mı bir haber?
Var Derya.
Emir'i tutukladılar mı yoksa?
Biri tutuklandı ama Emir değil.
Üzerine atılı suçların vasıf ve mahiyeti mevcut delil durumu itibariyle hakkında kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren olguların bulunması ve sanığın kaçma, delilleri yok etme şüphesinin olması ile birlikte atılı suçun Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüze üç maddesinde sayılan suçlardan olduğu gözetilerek tutuklanmasına.
Canım, ne zaman uyandın?
Benim Emir'i görmem lazım. Ben onun karısıyım. Bugüne kadar bütün zor günlerimde yanımda oldu. Şimdi de benim olmam lazım.
Kübra, e, sen dün uyurken haber geldi. Emir için değil, Yiğit için endişelenmemiz lazım. Bütün suçu üstüne almış.
Nasıl yani? Yiğit mi hapse girecek şimdi?
Ya ne diyeyim? Üf, senin de kalbin ikiye bölündü. İki arada bir derede boğulacaksın. Böyle.
Yok. Yok, boğulmak falan yok artık. Benim yolum da yerim de belli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.